Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, malzememiz de kalmıştı. Biz de şöyle ne yapalım? Malzememizden şöyle bir pratik salata hazırlayalım.
Evet.
Şöyle malzememizi kesinlikle israf etmiyoruz, dökmüyoruz. Şöyle bakalım malzememize neler hazırlayabiliriz. Şöyle pratik salata bölümüne ben geçeyim. Ayşegül Hanım da yavaş yavaş pazıyı hazırlasın.
Tamam. Pazı, pazı pişsin burada. Pratik salatamızı yapalım. Ee, artan malzemelerden. Ara ara ben de böyle bir iki bilgi vermek istiyorum.
Tamam.
İzniniz olursa. Evet ustamı şimdi bakalım siz e, salata hazırlayacaksınız. Bunları mı kullanacağız sadece?
Evet, onları kullanacağız.
Tamam.
Şöyle dolaba bakacağız bakalım elimizde neler var.
Başka ne kullanacağız? Tamam. Dolaptan malzemelerimiz gelsin. O sırada bakın sizlerle pratik bilgiler paylaşayım ben. Neler yapabiliriz? Ee, evde işimizi kolaylaştıracak güzel bilgiler. Ayakkabı temizliği için. Hani verdik ya böyle tezgahı nasıl temizleyeceksiniz, fırını nasıl temizleyeceksiniz, yağ lekesi nasıl çıkacak kumaşınızın üzerinden. Bugün de sizlere bakın ayakkabı temizliği ile ilgili farklı bir yöntem söyleyeceğim. Oldukça ilginizi çekecek. Kirlenen ayakkabılarınızı temizlemek için en iyi yöntem neymiş biliyor musunuz? Diş macunu. Evet. <laughs> E, diş macunuymuş. Bunun için temiz bir bez ve diş macunu yeterli. Bezin üzerine diş macunu döktükten sonra iyice böyle macunu yedirin beze. Daha sonra ufak ufak ayakkabınızı ovalayın. Durulamak için de yine temiz bir bezi kullanın. Temiz bir bez alın. Diş macunu sürdüğünüz ayakkabıyı güzel böyle silin. Bu işlemden sonra göreceksiniz ki eski ayakkabınız yepyeni böyle gıcır gıcır parlayacak. Evet Ayhan, ayakkabılarına yapabilirsin.
Evet. <laughs> Ne de olsa, evet, ne de olsa diş macunu kullanmıyorsun Ayhan'ım yani.
<laughs> Ben deneyeceğim diyor. Evet.
Yılda bir kere mi? He. Şimdi bayramdan bayrama. O da güzel bir şey. Yani bayramdan bayrama.
Bir şey söyleyeyim mi usta? Biliyorsun bu kanser uzmanımız var. İsmi neydi?
Mem- Mehmet Öz mü diyorsun?
Profesörümüz Mehmet Öz değil de e, kanserle uzmanlaşmış olan, evet bir hatırlayacağım. Geçenlerde çıktı, kesinlikle diş macunuyla dişlerinizi fırçalamayın dedi profesör. Ve arkadaşlar şöyle bir hatırlatın bana, içeridekiler bir şey yapsınlar. Ee, neydi?
Evet, onlar o zaman onlar e, hatırlatana kadar biz ne yapalım?
Kanserle savaşan. Evet yapalım, salatamızı yapalım.
Şöyle salatamızı yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Kuzu kulağı, az bir şey de kıvırcığımızı güzelce bir doğradık. Şöyle kıvırcıklarımızı tabağımızın altına serdik ve kaşar peyniri biliyorsunuz nerede kalmıştı? Poğaçalarımızda kalmıştı. Şöyle kaşar peynirimizi ne yapıyoruz? Kuzu kulağı kıvırcıkla beraber şöyle güzelce bir harmanlıyoruz ve harmanladıktan sonra <laughs> şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Tabağımıza alıyoruz. Şurada beyaz peynirimiz vardı. Beyaz peynirimizi de şöyle israf olmasın sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi bunlar ufak şeylere de çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Evet, Erkan Kopuz. Topuz mu kopuz mu?
Şöyle patat şöyle patateslerimizi de patateslerimizi de şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi iki kenara gelecek şekilde şöyle bir alıyoruz.
Topuz değil mi? Evet, Erkan Topuz.
Kesinlikle israf olmasın sevgili izleyicilerimiz, siz de böyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi gördüğünüz gibi güzelce bir hazırladıktan sonra şöyle bir adet gördüğünüz gibi kırmızı pancarımız var. Onu da şöyle güzel bir şekilde bir soyalım. Evet, tabağımıza alalım şöyle.
Evet, soyarken bu arada içeriden isim geldi. Erkan Kopuz hocamız, Topuz hocamız. Ee, kanserde biliyorsunuz Türkiye'nin bir numaralı adamı. Onun sözünün üstüne söz söylemek bizlere zaten düşmez. Ee, diş macununun kullanılmaması gerektiğini ve zamanla dişlerde özellikle kemik erimesine, vücutta kemik erimesine yol açtığı, içerisinde bir sürü kimyasal madde olduğunu söyledi usta. Dedi ki eskilerin yaptığı gibi ne yapacaksınız? Misvak.
Misvak.
Ya eskiler ne yaparmış? Peygamber Efendimiz de hatta bir hadis-i şerifinde ne diyor? İnsanlarımıza eğer ki ümmetime zor gelmeseydi abdestle beraber dişlerini de misvaklamalarını söyleyecektim diye. Öyle değil mi? Öyle bir hadis-i şerif var. Ee, biz yapalım ama işte gene de ne yapıyoruz? Söylesin doktorlarımız, umurumuzda değil maalesef. Rahatımıza hangisi geliyorsa onu yapıyoruz.
Aynen öyle. Hani <laughs> biliyorsunuz biz de grip olduktan sonra limonu tüketmeye başlarız.
Evet.
Hasta olduktan sonra doktora gideriz. Kendimize bakmayız. Onun için bazı şeyler evet dikkate almıyoruz. Ee, ama başımıza geldikten sonra sızlamaya başlıyoruz ama o zaman da iş işten geçmiş olur.
Tabii duyuyoruz usta değil mi? Diyor ki aa sigara içmiyor, çok kendine şey yapıyor ama işte kanser olmuş. Nasıl olur? E nasıl olur efendim? Diş macunundan olur, yediği yiyeceklerden olur, öyle değil mi? Hazır yemekten, dışarıda yemekten olur, içtiğimiz böyle katkı maddeli içeceklerden olur, olur da olur yani.
Aynen öyle. Olur da olur. Ya işte evet. Ne yediğimizi bilmiyoruz. Ne içtiğimizi bilmediğimizden.
Hemen diyorlar ki sigara içmiyordu, nasıl kanser oldu? Yok işte bilmem şey olmuyordu, nasıl oldu efendim? Ağzına içkiyi sürmezdi, kanser oldu. Ama oluyor efendim, şartlardan oluyor, etkenlerden oluyor, oluyor.
Pazımız tamam Ayşegül Hanım.
Evet.
Altını kapatabiliriz.
Tamam, şöyle kapatalım pazıyı.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, ben de ne yaptım? Elimizde kalan malzemelerle şöyle güzel bir
Şöyle. Ha, izleyici mi ulaşmış bize? Tamam, anlatırız.
şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Kenarına, tabağımızı kenarına gelecek şekilde salatamızı da koyduk. Pratik salata bölümümüzde salatamız da hazırlandı gördüğünüz gibi.
Evet, şöyle pazımızı da ben vereyim size.
Tamam, şunları bir alayım.
O da hazır. Bakın bugün ne kadar güzel böyle renk renk. Ondan sonra lezzetli, gayet sağlıklı yiyecekler hazırladık sizlere.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, pazımızın üzerine soğuduktan sonra, ama biliyorsunuz biz burada e, mazur görün, zamanımız olmadığı için çok fazla bekleyemiyoruz.
Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir günün sonuna geldik. Aslında bitmesini istemediğimiz ama bundan sonra sürekli sizinle beraber olacağımız için mutluyuz. Yarın görüşmek dileğiyle Allahu Teala hepinizin duasını kabul etme dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.